Evet, cümleten selamun aleyküm. Selefiler, kimisine göre de Vahhabiler hakkında kendi mütalamı, kendi gözlemimi ve düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım. Bunları da tabii ki iki başlık altında yapacağım. Benim gördüğüm kadarıyla iyi olanlar, iyi tarafları ve yine benim gördüğüm kadarıyla kötü tarafları, kötü yanları. Burada altını ve üstünü defalarca çizmek istiyorum ki bu tespitler benim gördüğüm kadarıyladır. Yani beni bağlar. Bu tespitler, bu adamlar tamamen böyle demek değil. Veya bunların, bu vasıfların, bu sıfatların hiçbir tanesi bu adamlarda yok demek değil. Sadece benim gözlemleyebildiğim, benim anlayabildiğim kadarıyladır. Yine e, selef itikatta olanlar, o düşüncede olan arkadaşlar da hatamı, eksiğimi, yanlış e, tespit ettiğim veya yanlış gördüğüm tarafları söyler, yazarlarsa daha bilgilendirici bir video olur. Evet, önce iyi taraflarından başlayalım. Selefi arkadaşların helal rızık konusundaki hassasiyeti takdire şayan. Genellikle bildikleri yerlerden alışveriş yapıyorlar. Et ve süt ürünlerinde gayet hassaslar ve burada son derece güvenilir arkadaşları, tanıdıkları, referanslarıyla hareket ediyorlar. Genellikle de bu birbirleri oluyor. Ee, Gimdes'in helal sertifikasına dikkat edenleri de var. Ama ona dahi güvenmeyip e, kendi içlerinde, kendi bildikleri, tanıdıkları marketlerden, kasaplardan, açık sütçülerden alışveriş yapıyorlar. Helal rızık konusunda diğer camialar, diğer camiaların daha da üzerinde bir hassasiyetleri var. Bu da takdire şayan bir konu. İkinci iyi taraflarının ikincisi faiz, banka, kredi kartı bu tip konularda çok hassaslar. Faize karşı duruşları pek çok cemaatten çok daha katı. Kesinlikle faizin yanından geçmiyorlar. Faizle herhangi bir işlemi en küçük bir meşrutiyet bile kazandırmıyorlar. Kredi kartı kullanmıyorlar büyük çoğunluğu. Banka kartı bu tip şeyleri bile büyük çoğunluğu kullanmıyorlar. Buradaki hassasiyetleri de yine takdire şayan. Yine cihat anlayışı pek çok diğer cemaatte olmadığı kadar güçlü, diri ve ayakta. Burada tabi IŞİD temayülünü, Boko Haram'ı, dünya çapındaki bu tip örgütleri ayrı tutarak konuşuyorum. Ama Selefi arkadaşlarda, ayette, hadisi şerifte, peygamberin hayatında her daim canlı olan, diri olan cihat anlayışı diğer hiçbir cemaatte olmadığı kadar kuvvetli. Özellikle tasavvufi ekollerde cihat anlayışı çok daha farklı anlaşılıyor. Nefisle mücadele, teheccüd namazı, sana bağıran birisine e, alttan alarak, daha mütevazi şekilde yaklaşmak gibi anlaşılıyor. Bu da tabii bir cihat ama fiili cihat, bunu nispeten en iyi anlayan gruplar yine Selefi arkadaşlar. Yani Hazreti Peygamber'in hayatında cihat vardı, yaptı. Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor, teşvik ediyor. Ama bu sağda solda kendini patlat demek değil tabii. Bunu dediğim gibi ayrı tutarak söylüyorum. Ama cihat anlayışı bu arkadaşlarda var. Yine diğer bir taraf, Selefiler böyle pek bilinmese de ehli tasavvuf tarafından sahabeye gayet hürmetliler. Sünnet seniyeye bağlılar. Gerek kılık kıyafetleriyle olsun, gerek sahabeye hürmetleriyle olsun. Muaviye radıyallahu anh'tan kesinlikle taviz vermemeleri, Şia ile Rafizi ile aralarında derin çizgiler olmaları, yani uzun hendekler var diyebilirim hatta aralarında. Dolayısıyla bu tutumları da yine takdire şayan. Sahabeyi methetmeleri, sahabeyi sevmeleri, sünnet seniyeye ittibaları da birçok camia tarafından az bilinen ama gayet kıymetli ve doğru bir tavır. Dediğim gibi kisveleri de gerek erkeklerinde gerek bayanlarında Kur'an'a ve sünnete uygun şekilde giyinmeye gayret ediyorlar. Bu da önemli bir detay. Kur'an'a vukufiyetleri gayet önemli. Yine pek çok cemaat bu konuda zayıf kalıyor. Ama Selefi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere gayet vakıflar. Bol bol okuyorlar mealini, tefsirini. Bu konuda tahsil almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu da onların Kur'an-ı Kerim'e olan vukufiyetlerini, Kur'an-ı Kerim'in manasına, içeriğine, muhtevasına olan bilgi ve birikimlerini artırıyor. Aynı şekilde sünnet seniye konusunda da, sahabe-i kiram efendilerimizin hayatları konusunda da hiç fena değiller. Bu konuda çalışmalar yapıyorlar ve bu konuda hassaslar. Ee, kağıda bakarak söylüyorum aldığım notlardan. Sosyal medyada diğer camialar kadar, hatta pek çok camiadan daha erken, daha canlı ve daha güzel içerik üretiyorlar. Bu da kendi tanıtımları açısından, kendi tebliğleri açısından gayet müsbet bir şey. Kendilerini güzel ifade ediyorlar. Dışarıdan bakıldığında bunlarla konuşmak epey zor sanılsa da sosyal medyada hemen hemen bütün selefi grupların, selefi ekollerin birkaç tane kanalı var. Gerek YouTube'da gerek Instagram'da. Bu da kendilerini doğru ve güzel ifade etmeleri açısından önemli bir artı. Selefiler tabii Türkiye'de tek bir ekol değil. Farklı farklı hocalar etrafında toplanmış. Kendi içlerinde fraksiyonları var. Anlayış, itikat ve tatbikte ayrıldıkları pek çok nokta var. O detaylarına girmeyeceğim. Sadece dışarıdan kendi kimliğimle bakarak onları gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla yorumluyorum.
Şimdi kötü taraflarına gelelim. Kötü tarafları içerisinde de en belirgin olan özellikleri tekfircilik. Zaten kendilerini hemen hemen halk ve e, ulema sınıfı tekfirci diye sınıflandırıyor. Sen tekfirci misin? Tekfircilerden misin? Onlara mı takıldın diye. Tekfircilik konusunda insanları tekfir etme, yani kafir sayma konusunda çok iddialılar. Tabii kendilerine göre ciddi argümanları var. Ben rastgele insanları tekfir ettiklerini iddia etmiyorum. Onlara göre, kendi akaidlerine göre, düşünce yapılarına göre tekfir ettikleri insanlar kafir olduğu için böyle olduklarını söylüyorlar. Ama bu tutumları çevrelerinden insanları uzaklaştırıyor. Bu tutumları onları yalnızlaştırıyor. Bu onlardaki kötü vasıflardan bir tanesi. Kalıplaşmış fikirleri var. Konuşmaya, tartışmaya pek açık değiller. Ee, kendi kafalarında şartlandırdıkları görüşlerini karşılarına deliller de gelse, iddialar da gelse pek oralı olmuyorlar. Dediğim dedik, çaldığım düdük diyorlar. E hocam bu hemen hemen bütün camialarda var. E bütün camialarda var, onlarda da onlarda da var. E, bu camiada yine dikkatimi çeken diğer bir tarafta gizli şeyhlik var. Bu Selefi Vahhabi arkadaşların başlarındaki hocalarına en çok eleştirdikleri ehli tasavvuf, ehli tarikteki arkadaşlar gibi hocalarına şeyh gibi ittibaları var. Sadece hocalarını dinliyorlar, sadece hocalarını izliyorlar, sadece kendi camialarının kitaplarını okuyorlar. Aslında bunlarda da ilan edilmemiş, beyan edilmemiş, ana hatları çizilmemiş bir şeyhlik müessesesi devam ediyor. Kendi içlerinde bir tarikat gibi hareket ediyorlar. Tasavvufi bir ekol gibi hareket ediyorlar. Dediğim gibi sadece kendi hocalarına ittibaları var. Sadece kendi hocalarını okuyup dinleyip yazıyorlar. Bu da onlarda dışarıdan bakıldığında gizli bir şeyhlik sistemi algısı oluşturuyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Allah hepinizden razı olsun.